Yeniden nasıl başlarım? Her şeyin bittiğini hissettiğin, tüm yolların kapandığı o anlarda, elini uzatıp seni ayağa kaldıracak birini beklemek, belki de yaptığımız en büyük hatadır. O an, sana hiç kimse bir el uzatmayacak. Çünkü o eli uzatması gereken kişi, bizzat sensin. Hayatın en dip noktasında olmak, bir enkazın altında kalmak gibi hissettirir. Bazen o enkazı temizleyecek gücünün bile kalmadığını düşünürsün. İçindeki tüm o umutsuzluk, tüm o yorgunluk, üzerine tonlarca ağırlık gibi çöker. İşte bu noktada, hayatın bize sunduğu acı gerçeği kabul etmek zorunda kalırız. Bugün sana, hayatın en dibinden, en çaresiz anından bile nasıl çıkabileceğini, kendini sıfırdan nasıl inşa edeceğini adım adım anlatmaya çalışacağım. Bu, sadece bir motivasyon videosu değil, dünya çapında kendini kanıtlamış düşünürlerin, psikologların ve başarı uzmanlarının rehberliğinde bir yolculuk. Acı ama gerçek şu ki, kimse seni ayağa kaldırmayacak. Kendini yeniden inşa etmek zorundasın. Bu, sadece sert bir söz değil, aynı zamanda en büyük gerçeğimiz. Hayat, seni düşürdüğünde ayağa kalkma cesaretini sende bulmanı bekler. Peki bunu nasıl başaracağız? Hayata yeniden başlamak için atılacak ilk adım, somut eylemlerden çok daha derindir. Önce zihinsel bir devrim yapmalısın. Yıllardır sana eşlik eden, seni durduran düşünce kalıplarından vazgeçmelisin. Unutmamalısın ki düşüncelerimiz hayatımızı mıknatıs gibi çeker. Joe Vitale, The Secret adlı eserinde bu gerçeği, çekim yasası olarak adlandırır. Eğer hayatına sürekli çaresizliği, umutsuzluğu ve yapamam hissini çekiyorsan, hayatın da sana tam olarak bunu sunacak. Düşüncelerinin enerjisi, sana ait olmayan, seni aşağı çeken olayları, insanları ve durumları çağırmaya devam eder. Bu bir hayal değil, bir fizik yasası gibidir. Sen neye odaklanırsan, enerjini oraya yönlendirirsin ve orası büyür. Hayata yeniden başlamak, tam da bu noktada, kendi içindeki olumsuz düşünce trafiğini durdurarak başlar. Kendini bir kurban gibi görmek, her şey benim başıma gelir demek, seni olduğun yere hapseden en büyük hapishanedir ve bu zincirlerden kurtulmak senin ilk görevin. Bu vazgeçişin ardından hayatına pozitif düşünceyi bir eylem olarak katmalısın. Bu noktada Norman Vincent Peale, Pozitif Düşüncenin Gücü kitabında bunun ne kadar dönüştürücü olduğunu anlatır. Pozitif düşünce sadece bir temenni ya da iyi niyetten ibaret değildir, o bir inanç pratiğidir. Her gün ben bunu yapabilirim, her şeyin üstesinden gelebilecek güce sahibim inancıyla başlamak, beynindeki sinir yollarını yeniden şekillendirmeye başlar. Peale'e göre bu, bir tür kendine telkin ve kendini ikna sürecidir.
Negatif düşüncelerden arınıp, yerine olumlu ve yapıcı düşünceleri koyarak zihnini yeniden programlarsın. Bu inanç, karşılaştığın tüm engellerin üstesinden gelebilecek içsel gücü sana verir ve seni, sana hizmet etmeyen duygulardan arındırır. Ancak tüm bu pozitif düşüncenin en temel dayanağı, Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı adlı başyapıtında saklıdır. Frankl, İkinci Dünya Savaşı'nda, Nazi toplama kamplarında insanlığın en korkunç deneyimlerini yaşamış bir psikiyatristtir. Her şeyin elinden alındığı, özgürlüğün, onurun, hatta bedeninin bile tükendiği o korkunç koşullarda, Frankl insanın elinden alınamayan tek şeyin, tutumu seçme özgürlüğü olduğunu keşfetmiştir. Senin ne hissettiğini, ne düşündüğünü, en kötü koşullarda bile yalnızca sen seçersin. Başımıza gelen her şeyin bizim kontrolümüz dışında olduğunu düşünebiliriz. Oysa Frankl, kontrolümüzün dışında kalan şeylerin bizi nasıl etkileyeceğini kontrol edebileceğimizi söyler. Hayat seni yere düşürdüğünde, ister çaresizlik içinde kalmayı, isterse o durumdan bir ders çıkarmayı ve kendini yeniden inşa etmeyi seçersin. Kimse seni ayağa kaldırmayacak olabilir ama kimse senin ayağa kalkma iradeni elinden alamaz. Bu ideal, hayata yeniden başlama yolculuğunun en sağlam temelidir. Bir anlam bulmak için yola çıkıyorsun. Yaşadığın acı bile bir anlam taşırsa, onu aşmak için gereken gücü içinde bulursun. Zihinsel hazırlığın tamamlandığında, sıra somut bir yol haritası çizmeye gelir. Rotan belli olmadan yola çıkarsan, kendini kaybolmuş ve motivasyonsuz hissedersin. Bu aşamada, Stephen Covey'in Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı kitabındaki iki temel prensip bize rehberlik eder. İlk olarak birinci alışkanlık proaktif olmaktır. Proaktif olmak hayatının sorumluluğunu tamamen üzerine almaktır. Pasif bir şekilde olayların sana ne getireceğini beklemek yerine kendi kararlarınla olayları şekillendirirsin. Hayatında başına gelen kötü olayların nedenini dışarıda aramak yerine kendi etki alanına odaklanırsın. Örneğin, işini kaybettiysen, şirket kötüydü demek yerine, benim yeteneklerimi geliştirmek için neler yapabilirim diye sorarsın. Kendini kurban rolünden çıkarmak, benim elimde değil demekten vazgeçmektir. Hayata yeniden başlamanın ilk adımı, hayatının kontrolünü eline almaktır. Ardından ikinci alışkanlık olan, sonunu düşünerek işe başlamak gelir. Bu bir inşaat projesinin temelini atmak gibidir. Bir bina inşa etmeden önce mimarlar, en son bitmiş halini, yani nihai ürünü düşünürler. Sen de hayatının geri kalanını nasıl yaşamak istediğine dair net bir vizyon oluşturmalısın. Bir kişisel misyon bildirgesi yazmak bu noktada çok etkilidir. Bu bildirge, senin temel değerlerini, en çok önem verdiğin şeyleri ve neyi başarmak istediğini içerir. Düşün ve yaz. Kim olmak istiyorsun?
Neyi temsil ediyorsun? Hayatında neyi başarmak istiyorsun? Bu sorulara vereceğin net cevaplar rotanı belirler ve seni hedefsiz bir gemiden pusulası olan bir yelkene dönüştürür. Bu vizyonu destekleyecek en önemli adımı ise Napoleon Hill'in Düşün ve Zengin Ol kitabında bulabiliriz. Kesin bir amaca sahip olmak. Hill, büyük başarının tesadüf eseri gelmediğini, her şeyden önce net ve kesin bir amacın, bir tutkunun olması gerektiğini söyler. Hayatına yeniden başlamanın motivasyonu, sadece mutsuzluktan kaçmak değil, aynı zamanda tutkuyla bağlı olduğun bir hedefe doğru koşmaktır. Bu amaç, senin için bir ateş gibi yanmalı. Yıllar süren zorluklara ve engellere rağmen seni ayakta tutacak olan şey, bu yakıcı arzudur. Hill, bu yakıcı arzuyu bir plana dönüştürmenin önemini vurgular. Amacını kağıda yazmalı, ne zaman ulaşacağını belirlemeli, neyi feda edeceğini bilmeli ve bu planı her gün tekrar etmelisin. Bu bir tür kendi kendini telkin yöntemidir ve bilincinle bilinçaltın arasında bir köprü kurar. Bu sayede hedefine ulaşmak için bilinçli ve bilinçsiz tüm güçlerini harekete geçirirsin. Zihinsel hazırlığın ve yol haritan hazır olduğuna göre artık harekete geçme zamanı. Ancak her şeyin bir anda değişmesini beklemek hayal kırıklığına yol açar. Bu yüzden süreci yönetilebilir parçalara bölmek gerekir. Bu noktada Charles Duhigg'in Alışkanlıkların Gücü kitabındaki prensipler işimizi kolaylaştırır. Duhigg, tüm alışkanlıklarımızın bir alışkanlık döngüsü içinde çalıştığını açıklar. İşaret, rutin, ödül. Örneğin, gün içinde bir an canın sıkıldığında, işaret, kendini sosyal medyada gezinirken bulursun, rutin ve bu sana anlık bir dikkat dağılması sağlar, ödül. Hayatını yeniden inşa etmek, bu rutinleri değiştirmekle başlar. Duhigg'e göre bu döngüyü kırmanın yolu, işareti ve ödülü koruyarak sadece rutini değiştirmektir. Yani canın sıkıldığında sosyal medyaya bakmak yerine, bunun yerine 10 dakika meditasyon yapma veya bir arkadaşını arama gibi yeni, yapıcı bir rutin oluşturabilirsin. Başlangıçta bu zor gelse de, her küçük başarı beyninde yeni bir yol açar ve seni eski alışkanlıklarından uzaklaştırır. Peki tüm bunlar nasıl oluyor? Merak ediyor musun? Bakalım, bilim bu sorulara nasıl cevap veriyor? Dr. Joe Dispenza, çalışmalarında düşüncelerin ve alışkanlıkların beynimizin yapısını nasıl değiştirdiğini, yani nöroplastisiteyi anlatır. Her düşünce ve eylem, beynimizde yeni nöral yollar oluşturur. Eski negatif alışkanlıklar seni mutsuz eden yollardır. Sen yeni bir rutin edindiğinde, yeni bir düşünceye odaklandığında, beynin de yavaş yavaş yeni ve daha güçlü yollar inşa etmeye başlar. Dispenza, beynimizi bir kas gibi düşünebileceğimizi söyler. Onu ne kadar çok çalıştırırsak o kadar güçlenir ve yeni yetenekler kazanır.
Meditasyon ve odaklanma gibi pratiklerle bilinçaltımızı yeniden programlayarak yeni bir kimlik ve yeni bir gelecek inşa edebiliriz. Bu, hayata yeniden başlamanın bilimsel kanıtıdır. Düşüncelerini ve eylemlerini bilinçli bir şekilde değiştirerek, kelimenin tam anlamıyla yeni bir insan olursun. Bu dönüşüm, beyin düzeyinde gerçekleşir. Bu yolculukta sadece yeni alışkanlıklar edinmek yetmez. Mutsuzluğun temelinde yatan eksiklikleri ve yaraları da iyileştirmelisin. Bu, kendine dürüst olmanı gerektirir. Örneğin, kendini yetersiz hissediyorsan, bu duygunun kökenini bulmalısın. Belki de bir zamanlar sana söylenmiş yıkıcı bir sözün yankısıdır bu. Viktor Frankl'a dönersek, o, her durumda bir anlam bulmanın mümkün olduğunu söyler. Yetersizlik hissinin içinde bile bir anlam bulabilirsin. Bu his, seni daha güçlü, daha donanımlı olmaya iten bir motivasyona dönüşebilir. Hayatında bir amaç bulduğunda, yetersizlik hissi bile bu amaca hizmet eden bir enstrümana dönüşebilir. Stephen Covey'in dördüncü alışkanlığı olan Kazan Kazan Düşün adlı alışkanlığı, ilişkilerdeki mutsuzlukları onarmak için hayati önem taşır. Çevrendeki insanlarla ilişkilerinde rekabet yerine işbirliğini, karşılıklı faydayı hedeflemelisin. Başkalarını aşağı çekerek değil, onları yükselterek başarıya ulaşırsın. Bu, sana hem iç huzuru getirecek hem de çevrende güçlü bir destek ağı oluşturacaktır. Bu yolculukta yalnız olmadığını, sana inanan ve seni destekleyen insanların olduğunu görmek en büyük güç kaynaklarından biridir. Son olarak, bu sürekli kendini inşa etme sürecinde Napoleon Hill'in azim ilkesini aklından çıkarma. Hayata yeniden başlamak tek bir hamleyle olmaz. Engellerle, hayal kırıklıklarıyla ve pes etme isteğiyle dolu bir yoldur. Ancak azim, seni tüm bu zorlukların üstesinden gelmeye iter. Düşersen, yeniden kalkarsın. Ne zaman yorulsan, hedefini, o yakıcı arzusunu hatırla. Çünkü azim, başarının altın anahtarıdır. Unutma, hayat bir inşaat alanı gibidir ve sen o inşaatın baş mimarısın. Seni bir enkaz gibi bırakan geçmişin, aslında yepyeni bir başlangıç için en sağlam temelin. Kimse seni ayağa kaldırmayacak. Kendini inşa etmek zorundasın. Cümlesinin gücünü hisset. Bugün burada öğrendiklerinle o ilk adımı at. Düşüncelerini yönetmeye, alışkanlıklarını değiştirmeye ve kendine yeni bir yol çizmeye başla. Joe Vitale'ın da dediği gibi, istediğin hayatı kendine çekebilirsin. Norman Vincent Peale'in dediği gibi, buna inanmalısın. Viktor Frankl'ın dediği gibi, her durumda tutumunu sen belirlersin. Stephen Covey'den aldığın haritayla hedefine yürü, Napoleon Hill'den aldığın azimle pes etme ve Charles Duhigg ile Joe Dispenza'dan aldığın pratik yöntemlerle beynini yeniden kodla.
Eğer bu video sana ilham verdiyse, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Kendini yeniden inşa etmeye hazır mısın? Cevabın evetse, yorumlara evet yaz ve ilk adımı şimdi at. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sevgiyle kal.